Evet arkadaşlar, bugün sizlerle fit çikolata yapacağız. Gördüğünüz gibi birazcık bulguru tavamıza alıp kısık ateşte kavuruyoruz. Benmari usulü olarak eriteceğimiz bitter çikolatalarımızı kasemize alıyoruz. Kavuruyoruz, kavuruyoruz. İyice kavuruyoruz. Kavurduk, kavurduk. İşte aynen bu şekilde olması gerekiyor. Bu şekilde kavrulması gerekiyor kısık ateşte. Tavada biraz daha karıştırdıktan sonra tüpümüzün altını söndürüp bekleyeceğiz. Söndürdük. Benmari usulü çikolatamızı bakıyoruz kıvamını almış mı? Evet, almış. Şimdi bulgur ve bitter çikolatamızı birleştiriyoruz. Karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Kıvamına bakıyoruz. Eğer kıvamını beğenirsek kalan bulgurumuzu da ekliyoruz. Kalan bulgurumuzu da ekledik. İyice yine karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Karıştır, karıştır, karıştır. Yemek kaşığıyla yağlı kağıdın üzerine sereceğiz. Ben bu şekilde şekil verdim. Siz istediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Kaşıkla yağlı kağıdın üzerine koyuyoruz, koyuyoruz. Ben 6 tane çıkarttım arkadaşlar. 6 tane bana birkaç gün yetecek. Buzdolabında 1 saat bekletiyoruz ve fit çikolatamız hazır. Afiyetle yiyin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.